Başkanları, TÜSİAD Başkanı, kayyum atamaları vesaire. Gerekçeler farklı ama hepsinde amaç ve yöntem aynı. Milleti korkutmak ve insanlara gözdağı vermek amacıyla bunlar yapılıyor. Bugün ya da bugünlerde, içinde bulunduğumuz günlerde tek adam rejiminin nihai aşamasındayız. Dilediği kararı verebilen, dilediği zaman kararından dönebilen, dilediğini söyleyebilen, konuşabilmek hak olarak sadece bir tek adama verilmiş gibi görülüyor. Rakipler düşman onlara göre, muhalifler de hain. Yıllara sair kahramanlar hain, hainler kahraman gibi süreçler yaşıyoruz. Bir tarafıyla konuşacak elbette çok şey var ama bugünün şartlarına baktığınızda da aslında hukuk ve adalet adına konuşacak çok fazla şey kalmamış gibi görünüyor. Anayasal düzen askıya alınmış, siyaset muhalefete zulüm, iktidara haktır anlayışı hakim kılınmış. Rakiplerin tasfiyesi için de her şey mübah hale getirilmiştir. Güçler ayrılığı dediğimiz erkler hiyerarşisi yerini güçler birliğine terk etmiştir. Şikayetçi de, avukat da, savcı da, hakim de, hatta ceza infaz memuru da aslına bakarsanız bugün tek adamdır. Bugün Erdoğan'ın tüm tuşlara bastığı gündür. Tüm azametiyle Kuvvetler Birliği'ni milli iradenin üzerine boca etmiştir. Bugün artık Erdoğan'ın başka bir şeye dönüştüğü de gündür aynı zamanda. Milletin adamı, millete dair tüm kavramları yemiş ve öldürmüştür. Ancak çok şey vardır. Konuştukça özgürleşecek ve memleketin üzerindeki kara bulutları dağıtacak reçete konuşan Türkiye'dir. Ve buna her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz günleri yaşıyoruz. Konuşmak umuttur. Böyle günlerde sadece gözaltındakiler, tutuklular ve hükümlüler değil, dışarıda kalanların da umuda ihtiyacı vardır. Eli kanlı teröristlere değil, yurttaşlaradır bu umut. Bu umut dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya taşınmalıdır. İşte bu yüzdendir ki hepimize düşen o umudu diri ve canlı tutmaktır.
Ümit Özdağ neredeyse 2 aydır tutukludur. Karşımızdaki kolektif kötülüğü mağlup etmenin yegane yolu bütünleşik muhalefettir. Cumhurbaşkanlığı ihtirası ve tek adam despotizmini harmanlayıp bu yarışa aday olmak isteyen Ekrem İmamoğlu'na zincirleme davalar açmak, diplomasını idari işlemle iptal etmek ve sabahın ilk ışıklarıyla onlarca polisle gözaltına almak zulümdür, zorbalıktır ve ancak diktatörlüklerde yaşanabilecek bir gözü dönmüşlüktür. Dahası bu kararlar ve uygulamalar ne adaba, ne delikanlılığa, ne de racona sığar. Kasımpaşalılıkla bunca yolu yürümüş o Karadeniz çocuğuna da sorarlar. Hem pusu kurup hem de arkadan vurmanın adı nedir derler. Saraydaki avanelerin ve dal kavuklarınla bugün kendinize hangi masalı anlatacaksınız bilmiyorum Sayın Erdoğan. Yendim mi? Kral sen misin? Çok mu büyüksün? Bu sözlerimin muhatabı da aslına bakarsanız benim ne dediğimi çok iyi anlamıştır. Ez cümle son 24 saatte yapılanlar bundan sonra tenezzül edileceklerin göstergesidir. Siyasete zehir zerk edilmiştir. Hukuk silah olmuş, adalet mezata düşmüştür. Hukuksuzluk deriz ya hep. Hukuk da çok, aslında kanun da çok. İhtiyacımız sadece adil ve liyakatli uygulayıcılar. İktidar ayrı, muhalefet ayrı. Yandaşa ayrı, vatandaşa ayrı tarife uygulamayan bir irade arıyoruz. Ancak anayasal düzeni hiçe sayan tek adam rejiminde alınan kararların meşruiyeti kalmamış, tükenmiş, tüketilmiştir. Bugün ise gayrimeşruluk tescillenmiştir. Bu tabloyu da iktidar bile isteye ortaya çıkarmıştır. Tüm Türkiye gibi bu iktidar da bunun sonuçlarına elbette ki katlanacaktır. Niyetinde hayır olmayan tek adamın iktidarının ve idaresinin akıbetinde de göreceksiniz hayır bulunmayacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.